Şuradan bir girelim. Aa, girdim, girdim, girdim. Girdim tamam. Bir dakika, altta adam mı var?
Çok teşekkür ederim.
Aynen. Ne oluyor oğlum? Buraya sıkıyorlar galiba. Aa, yan binada. Kanka biraz erken oldu ya. Bu kadar erken inmemeni tavsiye ederim. Bak su tarafından biri geliyor ha. Dayıcım ben buna dalarım. Ah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah. Öl lan. Kaçırdık bu. Aa. Ben de bunu kaçırdım diye üzülüyordum yemin ederim ki. Abi niye çıkmadı anlamadım ben de. Leoto bakacağım şimdi birazdan, bekle. Öldüm arkadaşlar. Hadi be. Ah. Kanka öldün sen de abi, bilgin olsun. Senin beni vurmana ihtimal vermiyorum kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Haberin olsun. Senin bana vurmana ihtimal vermiyorum kardeşim. Yani ben söylemiştim abi baştan. Senin bana vurmana ihtimal vermiyorum. Senin beni vurmana ihtimal vermiyorum demiştim yani. Gördüğüm kadarıyla. Allah, bunlar kalabalıklar. Bir şey yanıp söndü mü? Bunlar vurduklarım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Lan! Aa, çaldılar. Lan burası da var. Lan bundan çalamadım.
Bu nereden sıktı? Ya böyle bir şans var mı ya? Aa. Ne yapıyor lan bu? Aa çaldım. Vallahi çaldım. Orada vuralım da bir tane. Bu da bölsün. Bunlar ne yaptılar? Aha. Ne? M on altı ile. Git Allah aşkına, öyle bir şey yok ya. Hadi bakayım. Ah. Bir dakika.
Çok teşekkür ederim.
O da gitti. Ya adam var. Buradan çekemez miyim? Ya killerimi çalacaklar hep. Yan binamda adam var ya. Kanka neredesin? Ya birinci şahsı aldım, kendim kör ettim vallahi ya. O benim değil, yeleğini patlattık lan. O yelek bana lazımdı oğlum. Kanka sen bir öl de. Aa. Abi bomba gibi başladık. Ekipmanımız, malzememiz yok bu sefer de. Ha, diğer kill de geldi. İyi oldu. Şimdi şu bombayı da ver bana. Şuradan
Çok teşekkür ederim.
bir atlayalım. Ah, adam geliyor. Gördüm, vallahi gördüm. Bir dakika, niye ses çık? Lan nereye çarptı benim mermilerimin hepsi? Bak. Bana bakıyor. Bot muydu değil miydi anlamadım. Bana baktı. Lan bayağı da bir yedi aslında ama ha. Çok iyi. Uçan kaçan. Bir dakika.
Almam lazım.
Çok teşekkür ederim.
Oh, o da geldi. Akıyor akıyor maşallah. Ah. Berbat berbat. Çok kötü sıktım. Ama hiçbir tutamak tutamak bir şey yok oğlum, silah bomboş ya. Ah. Bir daha geç orayı. Lootlasan onu be. altı kişi var lan bu arada. Kanka nasıl ama anasını satayım, daha ne yiyeceksin ya? Gel bir de benimkini ye. Tövbe tövbe yarabbim. Adam vardı orada, dur. Arkadaşlar bolca beğeni lütfen. Kardeşim ben uzuyorum. Şurada da adam varmış ama. Bir dakika. Güzel. Seni yakarım oğlum bak. Seni cayır cayır yakarım var ya. Al, feleğini şaşırırsın.
Çok teşekkür ederim.
Hocam şuradan fightlarım sizinle. Hmm, çıkıyorlar. Buraya mı gelecekler acaba? Canlanma hakkım var mı? Var. E, güzel. Ay o orada hala. Ama hiç fightlamıyorlar ki. Orada duruyorlar yani sadece. Nasıl fight diyebilirim ki sizinle ben acaba? Onu düşünüyorum. Arabam olsa sağa sola gideyim ama şununla sağa sola gitmek çok uzun sürüyor. Açıkta vurup almam lazım bir tanesini. Sibel hoş geldin. Arkadaşlar beğeni atalım mı? İki denemede iyi denemeydi aslında ama.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şimdilik baskın şeyini kaçırdık.
Çok teşekkür ederim.
Bir tane daha baskına. Bir dahaki sefere. Bismillahirrahmanirrahim. Ölürsem lütfen yayından çıkmayın be kardeşim. Bombaya düştü.
Çok teşekkür ederim.
Öldüler bunlar. Of. Ne bomba attım tepeye ama gördünüz mü? Murat hoş geldin. Gel kaldı.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim öyle güzel baktığın için. Ah. Ah. Neler yapıyor adamlar? <laughs> Aman Allah'ım vermeyin A V M bana. A V M verince çok kötü oluyor her şey. Ölmem herhalde ya. M G'yi almayacağız. M dört iyidir. Bu adamları daha kolay bayılttım ben. Bitiremedik ya. Hiç ama hiç iyi olmadı onları bitirememem. Oğlum ne yaptı lan herif? Kayboldu. Tahmini bomba atacağım. Abi adam şaka mı bu?
Kanka şaka mısın? Ya kanka şaka mısın? Victor Allah'ın belası ya. Abi bok oldu gitti oyun. Elim Victor yüzünden bok oldu gitti oyun ya. Hocam.
Çok teşekkür ederim.
Allah kahretmesin, çatıya düştü. Heh, tamam girdim. Evet. İçerideyiz. Hemen temiz lootumuzu alalım. Aa, bu da adam. Adam direkt gitti. Yanımda adam var. Bir dakika. Onlara bir şekilde oynamam gerekiyor. Abi bu ne güzel tabloydu ya. Buradan gelen var.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyi başlangıç ya. Maşallah nazar değmesin de. Ne zaman böyle şeyler söylesem gerçi nazar değiyor ama. Zehir gibi başladık desem. Harbiden zehir gibi başladık yani. Şurada U M P'nin mermileri. Ah! Lan! O, onlar kaç kişilermiş?
Çok teşekkür ederim.
Aa, kilim geldi. Hadi ya. Hüh, neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Çok iyi başladık. Ee, beş kilimiz var. Devam ederiz bu oyuna bir şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Hocam adamın var ya hayatını... Ah, atlı adam var. Adamın var ya hayatını mahvettim ya. Yalnız benim buradan bir tık uzamam gerekiyor şu an. Kötü bir pozisyondayım yani. Nereden neyin çıkacağı da belli değil. Bir dakika huylandım ben. Bir çıkayım şuradan. Ondan sonra iki dakikaya bağırmaya başlamayayım. Ölüp. En azından öleceksem de burada ölmeyeyim de. Aha.
Çok teşekkür ederim.
Hocam M dördü çekmem bile. Mini sprey ile bitiririm işi. Siz hiç mini sprey gördünüz mü? Görmediyseniz gördünüz şimdi. Şuraya... Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Allah, bir tane daha yedi banda öldüm arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Oy. Bu neydi oğlum? Ah.
Çok teşekkür ederim.
Manyak mısın? Kendi bombanı patlatacaktı kendini. Anka çık. Bir dakika. Şöyle yapalım da. Buggy sesi aldım bir yerden daha. Saçmalık ya. Çakallık yapma, alırım hakkını. Bu da geldi. Çakallık yapmayın, alırım hepinizin hakkını. Kendime takarım ha. Bence ma...
Çok teşekkür ederim.
Tipe... Tipe bak ya. Sevgili dostlar, on üç kill iki bin yüz yirmi hasar. Ee, daha fazla olmasını isterdim. Çok adam aradım, adam bulamadım arkadaşlar.